Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni civcivlerimiz ıı, çıkmak üzereler. Vurmuşlar. Şöyle iki tanesi bir yer kaçmış bile. Bir tanesi de bugün vurmaya başladı.
Hemen bakalım hadi. Önce fişini çek. Heh. Yavaşça bakalım.
Bak bakın.
Evet, koy.
Şu soru işareti arkadaşlar çok değişik hiç.
Evet, soru işareti olan da bir ses yok. Dur, sessiz olalım bak. Sesler duyuluyor. Şunun da beyaz olanın kenarı. Şurada görünüyor.
Aman minnoşlarım, sizi dinlemek istiyorum.
Burayı kırmış. Bu da şurayı kırmış.
Şunlardan biri de şunlardan biri de e,
Bunlar vuruyorlar. Bunlar da tık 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 vuruyorlar ama daha kabuğu çatlatamamışlar. Bunlarda herhangi bir çatlak yok.
şunlar.
Evet. İki tanesi kırmış.
Yarın çıkabilirler yani bunlar.
Evet. Yarın yine çıkarlarsa gösteririz değil mi?
Evet, babam okulda olacak. <laughs>
Evet, ben yokken çıkacak. Zeynep makinenin içinde dursun. Sen çıksa da onları oradan alma.
Ben zaten babama WhatsApp'tan gönderirim.
Orada onlar yumurtadan çıktıklarında çok yorgun oluyorlar. Kırana kadar çok uğraşıyorlar. Dinlensinler. Bir Evet.
Akşam alırız. <laughs> Ben onu yerim.
Heh, akşam geldiğimizde kutuyu alırız. Yanlarına da yine böyle sıcak şu su şişesi koyarız üşümesinler diye. Onları orada çıkanı kutuya alırız. Beraber büyümeye başlarlar. Yemlerini, sularını koyarız.
Evet. Ben ama onlar çıkınca biraz seveceğim.
Evet.
Kutu orada. <laughs>
Tamam, yirmi yedi. Bugün yirmi yedinci gün. yirmi yedinci gün. Zaten yirmi sekiz günle otuz iki gün arasında çıkıyorlarmış. Bugün yirmi yedinci gün. İki tanesi hemen kırdı ve çalışmalara başladı. İşte.
Cumartesi ya da cuma da. Cuma yarın. Ondan sonraki günde cumartesi.
Dur, sessiz olalım bakalım.
Yani on...
Dur şuradan ses. Biz sessiz olunca onlar da ses yapmıyor. Cik cik diye ses yapıyorlardı.
Sağ.
Tık tık sesi geliyor sadece.
Sağ cikler yani selamünaleyküm.
Dur, tık tıkı duysunlar artık.
Bir sağ dedi, birisi az dedi sanırım. Benden öğrenmiş.
Sesleri geliyor cık cık diye. Hadi bakalım. Siz çalışmalara devam edin.
Biz de gidelim.
Biz sizi bekleriz. Sabahleyin bir daha bakarız.
Sabahleyin sizi döveceğim.
Yavaş sallamadan koy.
Neden çıkmadınız? Neden çıkmadınız diye.
Fişlerini de tak.
Şaka şaka ya. Neden diyor?
Üşümesinler. Şu taraftan. Hı. Tamam.
Bye bye.
Hadi çıktıklarında müjdeyi size veririz. Bay bay.
Evet. Çıktıklarında zaten babam video çeker.